Hemen çoğunluğu sağladığımıza göre meclis oturumunu açalım. Direkt gündeme girelim. Evet.
Gider toplam 143 milyon 100 bin TL. Gelir toplam 143 milyon 100 bin TL. Komisyonumuz tarafından Karaköprü Belediye Başkanlığı'na tabloda belirtildiği şekliyle ek bütçe konulması uygun görülmüştür.
Evet arkadaşlar, söz almak isteyen arkadaşımız var mı? Yok. Oylamaya geçiyoruz. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir arkadaşlar.
Gelir 150 milyon TL, gider 150 milyon TL. Komisyonumuz tarafından Birecik Belediye Başkanlığı'na tabloda belirtildiği şekliyle ek bütçe konulması uygun görülmüştür.
Bu bütçeler Büyükşehir'e gelmeden önce ilçe belediyelerinde onaylanarak geliyor. Ben şu anda tabloya baktığımda gelir bölümünün sağ en sonunda 2021 yılı ek bütçe tahmini diye geçiyor. Biz 2023 yılındayız Sayın Başkanım. Siz şu anda bunu onayladığınızda aslında bu gerçekleşme 2023 yılına ait olmayacak. 2021 yılı ek bütçesi yazıyor en sağda. Bunlar hem Büyükşehir'e gelirken hem ilçe belediyesine imzalanarak gelirken acaba bu evraklar kontrol edilmeden mi geliyor? Biz artık burada yanlış bulmaktan sıkıldık Sayın Başkanım.
Kabul etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir arkadaşlar.
Gelir 56 milyon toplam, gider toplam 56 milyon. Komisyonumuz tarafından Bozova Belediye Başkanlığı'na tabloda belirtildiği şekliyle ek bütçe konulması uygun görülmüştür.
Kabul edenler, kabul etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir arkadaşlar. Tekrar buluşuncaya kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.